Merhaba arkadaşlar. Bugün Epidemides karakter tanıtımı yapacağız. Sesli olarak yapmak istedim. Olarak envanteri göstermek istiyorum. Envanter böyle. Fashion'lar böyle. Silah, kostüm, taşlar böyle. Fashion resimlerine gelirsek bayağı eksik var. Bayağı bir dört yıldız var ama sayfa yirmiye kadar beş yıldız yaptım. Yavaş yavaş toplayıp yapacağız geri kalanını. Bayağı eksik var ama. dört yıldız çok fazla. Geçelim. Zırh. Zırha beş yıldız yapmaya uğraşmıyorum. Önce bir silahları beş yıldız yapıp sonra zırhı beş yıldız yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra zırha geçmeyi düşünüyorum. Böyle. Kask en son ki planım. Ama üç yıldız yok kaskta. Bırak, aa, varmış la. Bunları bir an önce en az bir dört yapmam lazım. Bunları görmüyordum. Görmemiştim. Benden öncekiler böyle bırakmış herhalde. Dikkat etmemiştim. Bayağı varmış üç yıldız ya. Ben bunları en iyi bir dört yıldız yapayım. Yani en az bir dört yıldız olmaları lazım. Kaska geliyor, kanata geliyoruz. Kanat aldığımda, çar aldığımda bayağı üç yıldız vardı ama onları düzelttim. üç yıldız yok şu an, ben öyle biliyorum en azından. Belki gözümden bir tane falan kaçmış olabilir, unutmuş olabilirim, bilmiyorum. Evet. Fashion resimleri de böyle. Ne yapalım? Kaderi göstereyim. Kader böyle.
Sonra ne gösterebiliriz? Birlik deposunu göstereyim. Birlik deposu da böyle. Etkinliklerden bunların hepsi var. Şunların hepsi var. Şunu da aldım. Bineği. Aylık zaten bitti. Bunlar aylığın hepsi full. Sonra bunların da hepsi var. Hepsi var. Sadece burada bir silah yok. Orman tanrısı silahı yok. Onun dışında çok kötü bir etkinlik benim için. Bunlar da alındı. Mücevher bitti. Ee, etkinlik yok. Yok. Altın ağaç var. Altın ağaçtan sadece bir kanat eksik. Gece beş K bastım. Hiçbir şey çıkmadı. Çöpler çıktı. Var olanlar. Geçen hafta da ilk geldiğinde beş K basmıştım. Yine çıkmadı. Yani bir A kalite kanat ne kadar zor olabilir? Bilmiyorum. Çıkmıyor. on K elmas harcadım şu A kalite, A kalite el şeye kanata. Çıkaracağız ama. İnşallah. Bugün ya da yarın. Bu periler böyle. Bu şekilde. Genelde zaten bu iki periyi kullanıyorum. Bunu V S'lerde, bunu da boss'larda ya da kahraman savaşında. Kahraman savaşı sonuçları. Başka ne gösterebilirim? Balık zaten kırk level. Gösterebileceğim binekler var. Binek. Şöyle hızlıca göstereyim. Böyle bineklerde. Sıralamaları göstereyim size. Şimdi de oyuncu level çok önemli değil. Savaş gücü. Böyle. Birlik level.
Birlik savaşmak için. Evet. Bunda da çok bir şey yok ya. Bu zaten bug'lı. Değişmiyor. Bunu da istesem alırım ama bilmiyorum. Ne zaman alırım bilmiyorum. Öyle. Bu arada şans takası var. Şans takası da bunların hepsi var bende. Tek şu ünvan yok. Binek de var. Ünvan yok. Ünvanı almadım. Onu da alırım. Bugün ya da yarın. Şunların hepsi var. Yani bu kaçıncı yıl etkinliği çok kötü. Yıl dönümü etkinliği. Bu da herhalde yeni binek kutusu. Daha binek yok ama şey gelmiş. Online toplamaya. Ya bu şu olabilir. Böyle bende olmayan bir tane binek var. İnşallah olur. yirminci sayfada şu üç başlı bataklık. Bu bataklık diyor direkt. Bu direkt şey olan. Üç başlı bataklık ejderhası. Bu direkt üç başlı ejderha. Hop, çıkmadı. Bir alalım birilerine. üç tane V S atalım. Ya hatta iki üç tane bile gerek yok. Bir tane V S atarız yeter. Tamam gitti. Yani buradaki damage'lere bakmayın. Biraz fazla vuruyor gibi gözükebilirim ama amfide her zaman öyle olur. Biraz fazla oluyorsun. Karşı taraf burası bot olduğu için. Zaten kendisi oynayan da bot da şu iki yüzlü velet. Her neyse. Tanıtım videosu şey yapmayalım. Ama yani amfi damage'leriyle normal damage'leri bir tutmayın. Amfide her zaman daha fazla vuruyorsun karşı tarafa. O yüzden yani S S almayın bu damage'leri.
Bir de Ömer'e de alalım. Adama kanat düştü ya. Ben on K elmas harcadım, kanat düşmedi. Adama kanat düştü, şaka gibi. Allah bilir kaçıncı şeyinde. Belki yirminci açışındadır. Onluk onluk açmıştır. Düşmüyor yani. Düşmüyor. Yapacak bir şey yok. Bir de A kalite. Kusura bakmayın. Kulaklığın şarjı bitti. Geri geldim. İyi. Da var bende ya. Ben H P basıp inelim ki kaos atalım. Atarsa tabii. Attı. Ver onu bana. Güzel oldu. Kulaklığa şarj takacağım diye. A F K kaldık biraz. Başka neyi gösterebilirim? Bilmiyorum. Ha, ünvanlar var. Ünvanları gösterelim. Geriye kalan ünvanlar da işte şöyle. Ee, bunlar zaten full, bunlar gereksiz.
Benim kartlar biraz kötü. Özellikle şu. Şunlar, şu ikisi al yedi olsa, şu da üç olsa zaten şuna bir kart kaldı. Bir kart daha bulursam üç oluyor. Şu ikisi yedi olursa güzel S G olur. Kartların biraz yani buff atılınca biraz eksik oluyor S G. Diğer çara göre. O da kartlardan kaynaklanıyor. Yani sadece böyle. İyi seyirler dilerim. Kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Like atmayı unutmayın falan diyormuş. İyi seyirler arkadaşlar.